Hayvanların önündeyiz. Bugün biraz kalabalık geldik. dört kişi geldik. Birazdan Oğuz da gelecek. beş kişi olacağız. Hayvanlar bir yandan yayılıyorlar. Biz de işte gırgır, şamata, e, yani öyle sohbet, muhabbet derken zaman geçiyor. E, koç bıraktık koyunların içine arkadaşlar. Damızlıklar var. E, damızlık olanlar da var. Kısır koyunlar da var arada. Kısırlar adaklık için, e, işte kesimlik için. Damızlıklar da zaten biliyorsunuz. Süt için, kuzu için işte. Ee, öyle günümüz böyle geçiyor. Bahçelerin birine geldik. Komşuların birinin bahçesindeyiz şu anda. Kayısı sezonu bittiği için e, hayvanları bıraktık. Rahat rahat yayılıyorlar. Zararsız bir şekilde. Demiştik kuzu aldık. Kuzularımız da buradalar. Kuzuları da bıraktık. Kuzular da yayılıyorlar. Kuzuları kattık zaten iki hafta oluyor. Aşağı yukarı. Ee, kuzular yayılıyorlar. Bir yandan. Şimdi ben yürüdüğüm zaman hayvanlar da hızlı yürüyor. En iyisi ben yavaşlayayım ki onlar da gitmesinler. Bakın koç orada. Koç da değil o aslında, kuzu. Ama çevirmeye gelmiş demek ki. Çevirebiliyor yani, koyunlar çevirebiliyor. <laughs> Uğraşıp duruyoruz. Az önce Erdoğan'a vurdular. Toklular. <laughs> Yusuf'u da getirdik şimdi. Yusuf köpek kovalıyor sağda solda. Sokak köpekler dolu buralar. Zaten sokak köpeğinin olduğu yerde yani kurt kolay kolay olmuyor. Zaten kurt oldu mu arkadaşlar? Burada çok büyük bir yerleşim olmuş olduğu için, yani burada büyük bir yerleşim kesimi olmuş olduğu için sürü bir kurt şeyi yok, yani popülasyonu yok. Burada yani yirmi tane otuz tane kurt bulamazsınız bir arada. üç tane işte iki tane bazen oluyor. Onlar da askeri bölgede yaşıyorlar. Askeri bölgede yaşadıkları için ee, onlar da işin açıkçası şimdi üç tane kurt otuz tane köpeğin arasına girmeye cesaret edemiyor. Durum böyle. Zamanımızı geçiriyoruz. Günümüzü geçiriyoruz. Oğuz geldi. Ben de geldim buraya oturayım şimdi.
Böyle arkadaşlar. Günümüz böyle geçiyor.
İnternet bankacılığından ondan ona aktarmış. He. Gel gel. Ya benim işim var sonra. Getirdi. Benim işim var abi. Doğrudur. Bilmiyorum.
He canım. Hele gel gel, sen ne yaptın?
Kim?
Sen.
Şey yapmadı.
Köpeği yakaladın mı? <laughs> Köpeği.
Neyi? Ben köpeğin peşindeydim, ben domatese gittim.
Domatese mi? Oğlum yemeyin şu milletin domatesini, haram lan. Namussuz seni.
Ben bilmiyorum sen nerede. Ben hem buna kaçırayım.
Bir tane güzel bir köpek daha getirmemiz lazım. Davara bizimle gelmesi için. Çünkü bir tane tek var. O da sokak köpekleriyle başa çıkamıyor arkadaşlar. Dişi gerçi bugün yarın yavrulayacak e, Lina. Lina yavrularsa yavrusundan iki tane ayıracağız kendimize de. Yine de büyük köpek olması şartı yani. Hayvanların önünde. Çünkü sokak köpekleri hayvanlara saldırıyor, koyunlara saldırıyorlar. Şu kuzu eşek kadar oldu, hala annesine ayrılmadı. Ayırmıyoruz arkadaşlar yani. E, şimdi bunlar hepsi e, belirsiz yavruladılar. Ondan dolayı çoğunu annesinden ayırmadık. Kendileri büyüdüler yani. Selamünaleyküm dostlar. Geldik. Kuşlardan sonra geldik. Davar bıraktık. Yakup'la beraber. Malum kış olduğundan dolayı yonca yandı. Biz de yoncaya bıraktık. Yoncada yaylıyorlar. Otta yaylıyorlar. Yaprakta yaylıyorlar. Çevre villa oldu zaten. Size söylemiştim. Daha önceki videoda göstermiştim. Parsellendi oralar. Adamlar şimdi her biri birer tane sondaj vuruyor. Birazdan ben de gidip görüşeceğim. Eğer olursa buraya da bir sondaj vurduracağız inşallah.
Hiç olmazsa hem su getirme derdiyle uğraşmayız bir daha. Hem de işimiz görülür. Hayvanlarımız susuz kalmazlar. Suyu oradan buraya getir. Buradan boş bidonları götür. Geri getir. Su taşı, su götür, su getir. Sıkıntı oluyor. Dediğim gibi ee, şey güvercin videosunda da söylemiştim. Şimdi kış olduğundan dolayı hayvanları erken bırakıyoruz. Erken içeriye alıyoruz. Ama gün boyu daha fazla yayılıyor hayvanlar. Yaprak bitmek üzere zaten. Çürümeye başladı yağmur yağdığından dolayı. Yok bir at alacağım ben.
At.
Hele.
Şart.
Vallahi şart.
Atı mı yapacağım abi?
Burada işimizi görürüz oğlum.
Valla benim işimi görmüyor. Ya ben ata bir kere bile binmişim ha.
Sen ettin bilmem at gitme yok.
Emre cipsi.
Yok babaş bilmiyorum.
Git ya.
Ben aram yok. Ben küsüm onlarla. <coughs> Ben doğal besleniyorum.
Emre ben gitmem böyle videoyu başlamışsın.
Ha? Yo o videoyu kestik. Kuşlarınkini kapattık. Bu sefer koyunlara başladık. Ha bak şurada kargalar çok kuş vardır havada. Oraya mı gitti acaba? Yok sen çakmağı ne yaptın lan? Orada.
Bizim çapan şurada ne işi var lan?
Kimin?
Bizim.
Sen çakmağı ne arıyor? Orada.
Ama bilmiyorum.
Zahit amcan getir.
Ya davar niye böyle duruyor?
Yonca da o yüzden.
Normalde hiç durmazlar ha.
Yani ne?
Ama bu sene yap, yap yonca güzel olur.
He.
O gübreyi de attık ya. Bu amca olmasa vallahi, vallahi kimse hiç, hiçbir iş yapmaz.
Ki?
Yakın babası.
Yapmaz tabi.
Herkes işten kaçıyor. <coughs> Ama bize kuru hakkım lazım ha biraz. Yarın öbür gün davarın altına ne atacağız? He?
Yarın öbür, tabii yarın öbür gün doğumlar başladığı zaman davarın hep altı ıslanır.
Kurak bu.
Bir de yayılıma gidip gelecekler. Yok ben diyeyim o arka tarafı kapatak mı lan?
Nereye?
Samanın üstünü.
Olur.
Caması bu hayvanlar nerede kalacak kışın?
Aa Emre abi sen koyunun orada.
He.
Kesmemişsin onu.
Onu kesmedim, o ufağını kestim.
Emre abi onun büyük koç yap.
Yakup abinin onu satacak.
Satacak mısın? Emre abi kola dolduran mı?
Doldur.
Tam derim Emre abi kola dolduran mı? Emre abi bitirdi. <laughs>
Sana kıymadım oğlum. Bak bizim köpek nerede, demirimiz?
Değil mi şurada güneşeri?
Demir kameranın önünde.
Değerli dostlar. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Biz böyle devam edeceğiz ama telefonun hafızası yetersiz. Eve gidip bir temizlemem lazım aslında. Başka bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun.